çocuklar? Ne yapıyorsunuz siz? Ay, ay. Çektin mi? Çadırda oynuyoruz. Senin adın ne? Öğrenebilir miyiz? Emirhan. Senin adın Emirhan mı? Yok <laughs> Emirhan. Senin adın ne? Emirhan. Emir? Emirhan. Emirhan. Bunun adı ne? Bu bebek ha. kim? Hayır Hayırlı Nisa. Hayır Nisa. Nisa. Senin adın ne? Hayır Nisa mı? Hı. Bebek. ne yapıyorsun sen? El salla bakayım. El, bana bak bu. Kamzi, Kamzili Baba ile. Hayır Nisa. Kamzi, Kamzi. Kamzili Gamzi. Baba. Kamzili Baba. Bana bak, bana bak. Kamzi, Kamzi. Aferin. Da Sarı ablaları. Aha, oh, bak Sarı abla çadırı <laughs> yıkacak neredeyse. Tamam. Benim adımı söyleyecek miyim? E, senin adın neydi? Miranur. Hı. Miranur. Hı. Tamam. Memnun oldum. Siz ne yapıyorsunuz? Legolarla mı oynuyorsunuz? Çadırda. Çadır. Hayır Nisa. El salla. Hayır Nisa. El salla. Buraya bak, buraya bak. Şimdi <laughs> <laughs> Hayır Nisa. <laughs> Hayır Nisa. Bana bak, bana. Hayır Nisa. El sozu. Gamzi Gamzi. Gamzi baba? Gamzi. Hayır Nisa. Gamzi. Gamzi. Gamzi kötü. Gamzi. Gamzi baba. Bana bak, bana. Gamzi Gamzi. Ayrı Nisa. Sevmiyoruz. Hayır Nisa. Hayır, Nisa. Hmm, hadi siz burada oynayın ben gidiyorum. Nereye? Al Hı -hı. Hadi ya. Hadi.